Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Bugün Sıla ve Mira ile arkadaşlar havuz sezonunu açıyoruz artık. Gerçi açmışlardı onlar. Birkaç gündür tabii ki de havuza giriyorlar. Ama biz sizinle de bunu paylaşmak istedik. Bugün sizinle ilk defa şimdi ya bu sezonun ilk havuzunu Sıla ve Mira ile arkadaşlar <laughs> gerçekleştireceğiz. Bakalım çok özlemişlerdi zaten havuzu, değil mi kızlar? Vallahi koşup koşup atlıyorlar, koşup koşup atlıyorlar.
Evet.
Neler yapıyorlar bir görseniz. Neyse bugün de sizinle paylaşacağız bunları. Evet şimdi biz birazdan gördüğünüz gibi daha mayolarımızı giymedik. Giyeceğiz. Mayolarımızı giydikten sonra hep beraber havuza doğru yavaş yavaş ağır adımlarla. Ben öyle gideceğim ama onları bilmiyorum. Siz nasıl gideceksiniz havuza? Koşa koşa. <laughs> Peki tamam. O zaman arkadaşlar şimdi durduruyoruz videoyu. Siz de bu arada lütfen beğenilerinizi, like'larınızı gönderin Sıla ve Mira'ya. Biz de üzerimizi giyinelim, tekrar görüşelim.
Evet, dönerek.
Evet dönerek hemen üzerimizi giyinelim. Ben değilim onlar.
Bu tarafa doğru.
Evet 1, 2, 3, 4.
Bir.
Hop. Ve evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Sıla ve Mira hazırlandılar. Mayolarını giydiler. Ve birazdan şimdi havuza doğru yol alıyoruz.
Ana
Ay o terlikler. İzzet baksana, bu terlikler giyilir mi kızlar?
Ben böyle havuza gireceğim.
<laughs> İnanmıyorum. Sizin havuz patikleriniz var.
O terlikler giyilmez.
Onları da ben getireyim. Bir dakika düşünmem lazım. Havuz patikleri nerede, nerede, nerede? Evet buldum. Aklıma geldi. 2 dakika sizi bekleteceğim arkadaşlar. Siz burada Sıla ve Mira diğer mayolarınızı gösterin arkadaşlarınıza.
Bir dakika. Ne oldu kızıma?
Çıkarın, çıkarın.
Ne oldu benim kızıma? Ama sen ortalığı dağıtıyorsun. Bekle. Bekle 2 dakika. Geleceksin. Ama düşersiniz siz buradan.
Kendime bakacağım güzelim. Boyum büyüdü. Babamdan büyük oldum.
Dur.
Bakın bayağı babamdan büyük.
Louis'i de alalım ya. Dur. Gel Louis gel. Aç orayı.
Kızlar havuz patiklerinizi bir daha biraz daha düşünmem lazım. Bir yere koydum ama nerede aklıma gelmiyor arkadaşlar.
Hayır bir şey olmaz anne, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam havlularınızı alın o zaman şunları.
Gönül bezi aldı.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ne aldı? İnanmıyorum ya. Yer rezil oluyorsun. Evet gidiyoruz artık. Şimdi bahçeye çıkıyoruz arkadaşlar ama Louis'nin tasmasını almam lazım.
Bir saniye.
Louis terliğini aldı.
Ben Louis'nin tasmasını alayım. Louis gel.
Bir şey olmaz.
Dışarı çıkıyoruz kızım.
Louis hadi dışarı. Hadi dışarı kızım. Çıkalım mı dışarı? Hadi dışarı koş. Koş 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 koş.
Burada olabilir. Patikleri buradaydı. Tamam buldum. Patikleriniz burada arkadaşlar.
Ne?
Louis dışarı çıkalım mı Louis?
Şimdi aklıma geldi.
Louis dışarı çıkalım mı?
Ana buradan çıktı.
Giyin hemen kızlar. Biliyorum çünkü bir yere koydum ben. Kafam karıştı. Louis birazcık havladı ya.
Anne.
Evet giyin lütfen.
Al. Üç tane verdim bana.
Gel ben gideyim hemen. Aa, Louis alıyor. Louis işte her şeyi karıştırıyor arkadaşlar. O yüzden oraya kilitledim onu. <laughs> Bizim bölgemize geçmesin diye.
Ben de yıkayacağım ya. Bana.
Ayağını uzat bana bakayım. Getir.
İkisi aynı mı?
Evet evet aynı.
Hepsi.
Standart bunlar. Yani sizin ayak numaranıza uygun. Bir dakika şimdi. Louis'i birazcık tutar mısın Sıla? Evet. Tamam tamam, kızıyor mu?
Ne demek?
Kızıyorsa elleme, kızıyorsa elleme, kızıyorsa elleme, kızıyorsa elleme. Tamam bırak, sende sıra. Getir ayağını, düşersin Louis'i bırak.
Tuttum ben.
Babası tut onu.
Tuttum.
Evet tamam.
Ma tutma.
Dur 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 tamam. Diğer ayağını da alalım.
Ha.
Çünkü ama bunları havuzun kenarında giymeniz lazım. Terlik giyin yine, tamam mı ayağınıza?
Tamam.
Çünkü bunlar şey olmasınlar, toprak olmasınlar. Çimen olmasınlar, havuzun içi kirlenmesin.
Hadi gidelim.
Şimdi ver Louis'i bana. Louis'in de tasmasını alalım arkadaşlar. Evet, şey giy, terliklerini giy, sen de terliklerini giy. Evet gidiyoruz. Hadi bakalım. Nerede ya?
Örümcek ağı. Örümcek ağı var.
Hiçbir şey yok ki hani. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak tertemiz.
Evet arkadaşlar, şimdi havuza gireceğiz.
Evet, Louis'i alayım mı ben?
Al.
Louis sen de gel. Evet kızlar, şimdi çok koşmadan kaymayın, ıslak olabilir kenarları.
Koş. Ama ben buralardan korkuyorum, o yüzden hep koşuyorum.
Korkuyormuş. Böcek mi var acaba? Evet şimdi çimenler <laughs> büyüdü ya. Louis'e bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar heyecanlı. Onlardan önce bıraksam gider yani. Evet, dün tokanız burada kalmış. Kimin tokası bu? Eylül'ün mü? Eylül'ün galiba.
Kimin? Benim.
Hayır. Evet. Nasıl su? Bakın bakayım. Su nasıl kızlar?
Ay.
Louis'i bir yere şöyle sabitleyebilsem. Onlar arı değil, helikopter.
Ya bir şey yapmıyor. Onlar arı değil. Onlar helikopter böceği ya.
Helikopter gibi.
Hiçbir şey yapmazlar. Hiç zararları yok. Vallahi zararları yok. Baksana şunlara.
Nasıl? Oo, buz bildiğin buz ya.
Hadi girin artık hadi. Ay atlayın.
Su soğuk mu?
Tamam çıkar.
Atlayayım mı?
Neden çıkartıyor?
Ay gölgeye kaçtı Louis, sıcak.
Atlayayım mı?
İyi, ne oldu kızım?
Baba atlayayım mı?
Atla. Dur bakayım. Sen ne çıkarttın onu? Hadi.
İçine hep su gidiyor.
Hadi.
Ama atladıktan sonra hemen havluya sarabilir miyim?
Sarılabilirsin. Oradan atla. Balıklama atla.
Hayır, balıklama atlama, balıklama atlama.
Evet. Bravo. Hadi.
Kardeşim, kafanı sokmadan şöyle atlıyoruz ya, öyle atla.
Evet bakalım su nasıl?
Ay.
Hayır.
Su nasıl?
Atlıyoruz ya şöyle.
Aa iyiymiş.
İyi.
Güzel. Bu sıcak havada çok iyi bence. Evet kızlar. Sen de istersen patiklerini çıkar. Kardeşin çıkardı.
Yok.
Sen de istersen çıkar.
Bismillah diyorum atlıyorum.
Hadi. Yok kayar kayar o yüzden.
Atlayacak mısın?
Evet.
Atla bakalım. 1, 2, 3. Dal dal. Mira balıklama dal. Balıklama.
Tamam.
Evet, balıklama bir dalış.
Balıklama yapma. Öyle gitme. Şuradan balıklama at. Atla evet.
Ben atlayayım mı?
Görsün arkadaşlar balıklama.
Ama zıplamadan.
Tamam. Tamam.
İstediğin gibi yap.
Zıplamadan. Evet.
Louis otur. Otur Louis.
Evet atlıyor. Mira atlıyor. Mira kapatacağım ama.
Mira kaç gündür giriyorsun?
Kapat.
Kaç gündür giriyorsun havuza? Ne oldu? İlk kez, şimdi bugün ilk kez
Ha.
Mira.
girecek mi? O yüzden. Hadi.
1, 2, 3. Bravo. Evet öyle de atlayabilirsin. Atla.
Atacağım şimdi Mira'yı. Atla ama.
Yes. Bravo. Sen de Sıla.
Su nasıl kaçtı?
Aa, çok iyi. Sen de Sıla. Çok iyi bence ya. Su iyi yani. Çok iyi. Güzel. Aa, topu getirmedim ben. Topu getireyim bir dakika.
Top oynayamazlar şu an.
Yeşil topunuz nerede?
Top oynayamazlar.
Neden? Atacağım ben onlara. Neden?
Biz oynarız.
Hayır, ben getireceğim İzzet. İzzet böyle böyle yapıyor arkadaşlar. Ben getireceğim.
Ama bunların boyunu geçiyor burası.
Şimdi balıklama atlayacağım.
Topla oynayamazlar.
Oynarlar.
Denge lazım.
Oynarlar.
Oynayamam. Bu ne?
Oynarlar.
Ben
İyi o zaman. Sen biliyorsan.
Arkadaşlar şimdi balıklama atlayacağım. Ben de atlayacağım.
Tamam.
Ya atlamayacağım.
Atlasan hemen geçer biliyor musun?
Ha.
Atlasan hemen geçer biliyor musun?
Evet.
Hemen. Atlasan.
Hayır. Bu soğuk gelmiyor. Gelmiyor. Hiç mi soğuk? O zaman bir her yerimi ıslatayım.
Evet. Evet. Evet şimdi atlıyor Sıla.
Hadi.
Evet.
Her yerimi ıslatmam lazım.
Tamam şimdi atlarsan olur.
Atlayamam.
Hadi.
Bir. <laughs> Atlıyorum.
1, 2.
Dur. Sular nasıl geliyor? Tam sıcak geliyor. Atlıyorum.
Hah.
Tamam. Allah'ım. 1, 2, 3. Bak şöyle atla.
Düşün. Düşünmeden atla. Evet. Evet öyle karpuz.
Evet, 1, 2. Yeter hadi.
Ya hadi.
Kapat sen, ben atlayamam.
Tamam atlamıyorsan ben bireyi çekiyorum o zaman. Atladığın zaman haber ver bana. Kafanı önde eğerek yüz bakalım. Kafanı önde eğ. Suyun içinde eğerek yüz.
Tamam atlıyorum. Tamam. Islattım da yüzümü.
Onu tut sadece bakayım. Heh. Sıla öyle tut Mira.
Yok atlayamıyorum.
Hayır önünde tut.
Atlamadı mı hala Sıla?
Atlamadı.
Tamam atlıyorum.
Sıla suya girmedin mi hala?
Anne bu da beni taşımıyor.
İnanmıyorum sana.
Birisi beni itmesi lazım.
Ay olur mu?
Hayır itme.
Ben seni atabilirim ama.
Ama.
Kucağımdan şöyle, evet.
Ya tamam.
Ya gönül tehlikeli olur ya.
Ama ben dediğimde at, tamam mı?
Gel dön arkanı. Arkanı. Tamam.
Bak ben dediğimde at.
Tehlikeli olur ama ya.
Tamam. Say.
Anne beni de.
Hayır hayır olmaz.
Sen bir dakika. Sen çekil orada. Bir. Ne zaman diyeceğiz?
Ama anne beni at ilk önce.
Sen havuza girmeyecek misin? Anlamıyorum. Sıla'nın böyle arkadaşlar havuza girene kadar bayağı bir geç.
Tamam. Beni at öyle. Al topu.
Gönül ama dikkat et Gönül ya.
Hadi.
Ben de düşüyormuşum. 1, 2, 3. Ne var ki?
Anne bu ne?
Çekil. Ama kaldırım.
Ben sayacağım. Ben sayacağım.
Hadi say. Hadi. Hadi.
Hazır. Tamam.
1, 2, 3.
1, 2.
Sıla kendini atmıyor. Bekliyor burada yani.
Aa çıktı.
Arkadaşlar cidden yüzeyim mi oraya kadar?
Hi de çıktı.
Top be.
Arkadaşlar cidden oraya kadar yüzeyim mi?
Top nerede? Top nerede? Top nerede? Top nerede?
Orada.
Evet, karşılıklı Louis ve Pi birbirlerini havlıyorlar.
Gelsene.
Ver, bana ver.
Evet. Evet. Havlıyor. Pi. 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 Canlarım. Canlarım benim. Benim fıstıklarım. Benim ne yapıyorsunuz? Aa, Louis gördü, Louis. Ne oldu? Tamam tamam, otur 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 otur.
Hadi atlayarak yapıyoruz bu sefer.
Ama balık olmasın. İstediğimiz gibi. Anne balık olmasın biraz.
Sessizlik, sessizlik rica ediyorum lütfen.
Anne.
Bak Sıla bir şey söylüyor.
Anne istediğimiz gibi. Ben atlayamıyorum.
Tamam, istediğin gibi atlayabilirsin.
İstediğimiz gibi. Hayır balık olmasın. Ben ya.
Balıklama olmasın. Evet, onun için seninki avantaj olmuş oluyor o yüzden.
Tamam.
Normal, tamam mı? Balıklama değil, normal azıklayarak, tamam mı? Topu görür görmez atla. Ben atla deyince.
Tamam.
1, 2, 3.
Ama atla demedim ki.
3 deyince dedim ya.
Anne atla deyince sen söyledin.
Sıla kazandı. Gel tekrar gel. Ama ben 3 deyince dedim Mira. Biraz kafayı çalış.
Atla deyince de yani.
Kafa çalışmadı. Sıla, Mira'nın kafa çalışmadı arkadaşlar. Şimdi tekrar.
Benimsiz ben.
Ay su ne kadar güzelmiş. Hazır mısınız? Hadi tekrar çıkın. Ben topu atacağım.
Bekle.
Ama bu sefer bahane istemiyorum, tamam mı?
Anne balıklama atlayalım. Hayır balıklama yok.
Hayır, zıplayarak. Şimdi ben bahane istemiyorum artık.
Tamam.
Hadi 3 deyince atlıyorsunuz. Top bende arkadaşlar.
Tamam.
Topa ilk dokunan kazanacak. 1, 2, bakayım bir dakika, sizi görmem lazım. Çok ayrıksın. 1, 2, 3. Mira sonradan atladı ama Mira aldı. Mira bravo. Sen kazandın bu sefer. Evet, güzel. Tamam.
Anne bak. Bak dibe dalabiliyorum.
Baban şimdi dipten sizi birazcık çekecek, tamam mı?
GoPro'nun değil mi?
Tamam, diğer kamerayı getiriyor baban. Dalın bakayım bir. Dalın bakayım bir. Ayaklarınızı dışarıya atın bakayım.
Ne?
Ayaklarınızı havada, kafanız suyun dibinde.
Ha, tamam. Yapıyorum.
Bir balıklama dal bakayım. Sen gel, sen dalmadın. Arkadaşlar Mira aslında güzel bir balıklama dalışı yapıyor da Sıla çok alışkın değil hala. Evet. Bir saniye İzzet, dal. Bul İzzet. Oh. Oho, takla atar gibi gitti.
Ben de yapmaya deneyeyim mi?
Takla atar gibi gitti vallahi.
Ben alıştırma yaptım. Arkadaşlar burada hiç yüzmedim. Serbest bıraktım kendimi.
Evet.
Bir şey anne ben altındaki çıkarmak istiyorum.
Evet. Biraz sonra anneciğim. Videodan sonra çıkarabilirsin aşkım.
Bir şey yapayım ki. Sonra alıştırma yapıyorum.
Tamam.
Siz bana bakmayın.
Tamam.
Kanka öğreteyim mi sana? Yok yok. İlk önce atacağım gibi. O zaman arkadaşlar bana bakın.
O da vardı.
Evet.
İlk önce normal atlayacağım. Tamam.
Okey, tamam.
Bu arada arkadaşlar.
Ama daha ileriye doğru.
Tamam. Arkadaşlar ben yüzmeyeceğim.
Çok duvara.
Zaten serbest bırakacağım atladıktan sonra.
Tamam. Bravo. Güzel daldın Mira. Güzel daldın. Ben de parmağımı göremiyorum. Güneşten arkadaşlar şu an ne çektiğimi doğru düz göremiyorum. Yani net bir çekim oluyor ama güneşten göremiyorum.
Tamam anne deniyorum.
Babanız GoPro'yu bulur inşallah.
Ya da alıştırmaları yine yapacağım.
Tamam, yap bakalım.
Ben alıştırmamış.
Pi tamam. Isıdır bakayım Pi.
Bir yerden görmüştüm. İlk önce şöyle.
Pi. Güzel. Bu güzeldi Mira. Sıla. Sıla bu çok iyiydi.
Anne ben göremedim.
Bu çok iyiydi gerçekten. Süper. Ama bir dakika Mira. Ama biraz daha ileriye. Sıla biraz daha ileriye. Aynı şekilde biraz daha ileriye.
Anne sen kafanı aşağıda, ayaklarını yukarıda yap dedin ya.
Evet çok iyiydi ama süperdi.
Yapayım mı onu? Ben onu yapayım mı?
Ama ileriye doğru, tamam mı? Çünkü kafan duvara değebilir.
Kardeşim ben onu şimdi yapabilirim. Anne onu yapayım mı?
Yap. Yap bakalım.
Bak şimdi.
Evet.
Ben yapayım mı?
<laughs> Sen yap. Şöyle geç ama seni çekemiyorum ki ben. Böyle gel. Mira çok kenardasın.
Su yuttum anne.
Su mu yuttun? Ha, dikkat et. Tamam yapma.
Hadi.
Dinlen biraz bakalım. Su yutmamaya çalış.
Yutmadım da burnuma geldi.
Tam burnuna gelecek zaten.
Benim vloglar bak.
Yap bakalım. Yok seninki de çok şey olmadı.
Tamam benimki nasıl oldu?
Seninki de olmadı. Normal dalmış oldunuz.
Hayır hayır. O ayaklarım yukarıda yapamadım. Onu yine yapacağım. Tamam mı? Yapayım mı? Bu sefer kendime inanıyorum. Anne bu sefer yaptım. Ne olur bak. Ha.
Yani.
Ben yapayım mı? Ha.
Evet sen de.
Ama işte ayaklarının çıkmaması gerekiyor.
Anne Tamamdır kızlar.
Şimdi tutamadım.
Bir dahaki havuz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşçakalın.
Ben
Size de bol havuzlu günler diliyoruz. Evet. Hoppa. Bay bay yap Sıla. Bay bay.